Sigortada risk mühendisliği nedir? Sigortadaki risk mühendisliği, müşterilerin karşılaşabilecekleri riskleri belirleyip bunların azaltılması için çalışmaların yürütüldüğü bir alan. Şöyle de anlatabiliriz. Sigorta, riskin gerçekleşmesi sonrası maddi bir güvence sağlıyor. Risk mühendisliği ise riskin gerçekleşme oranını minimize etmeye odaklanıyor. Bu risk kontrolünün iki yolu bulunuyor. İlki riskin şiddetini, İkincisi ise olasılığını azaltmak. Tabii mümkünse her ikisini de azaltmak daha kıymetli. Öte yandan pek çok sektörle bağlantılı bir kavram olduğu için risk mühendisinin fizik, kimya, elektrik ve inşaat alanlarına da hakim olması önemli. Dünyada risk mühendisliği. Dünyaya bakıldığında sigortanın ilk geliştiği dönemlerde risk mühendisliğinin de ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Çünkü rekabet olduğu için şirketler daha çok kâr etmek istiyorlar. Bu noktada tesislerinin yeterliliği ve güvenliği, yani sigortalanması önemli bir adım haline geliyor. Ya iyi bir tesis seçilecek ya da kötü tesis iyileştirilecek. Dolayısıyla karlılığın önüne geçen riskler minimize edilmiş olacak. Günümüzde ise dünyada sigorta şirketleri risk mühendisliği için bağımsız bir firma kuruyor. Bu firmaların muhasebe, pazarlama stratejisi gibi çalışmaları ayrı kurgulanıyor. Her alanda çalışan, multidisipliner, bilgi üreten ve regülasyonlara yön veren şekilde faaliyet gösteriliyor. Örneğin Almanya'daki bir risk mühendisliği firmasının kendi kurduğu laboratuvar, Avrupa'nın yangın ve bina konusundaki normlarını belirliyor. Keza Amerika'da da bu örnekleri görmek mümkün. Dolayısıyla risk mühendisliği dünyada artık sigortanın bir paydaşı konumuna geldi diyebiliriz. Sigortacılığın kapsamı daha önce yangın, deprem, kaza gibi belli başlı alanlarla sınırlıyken günümüzde giderek artan bir grafiği var. Bu da risk mühendisliğinin genişlemesini beraberinde getiriyor. Yangın risklerinin kontrolü, siber saldırıların önlenmesi, finansal rizikoların engellenmesi için tüm dünyada çalışmalar yürütülüyor. Bu çalışmalara bir örnek yine Almanya'dan. Sağlık sigortası yaptırıldığında spor salonu üyelik şartı getirilebiliyor. Türkiye risk mühendisliğinde ne durumda? Türkiye'de ilk olarak büyük sigorta şirketleri risk mühendisliği alanında bir birim kurarak bu işe başladı. Sonrasında da bütün sigorta şirketlerine çeşitli yetkilerden ve muhakkak bu işten anlayanlar istihdam edildi. iki binlerde başlayan bu hikaye dünyada bin dokuz yüz otuzlara kadar uzanıyor. Burada pazarın olgunluğu da oldukça önemli.
Türkiye'de bu nosyon yeni oturmaya başladı ve alanını daha yeni yeni genişletiyor. Yurt dışında bu alan çok yaygınken Türkiye'de yalnızca yangın ve makine konusunda faaliyet gösteriyor. Tabii bizde sorunları komite görüşüp tartışıyor. Henüz bir tarife, ortak alan veya ortak standart yayımlama gibi adımlardan uzağız. Ama önümüzdeki yıllarda bu seviyeye de ulaşacağız. Öte yandan hali hazırda piyasada risk mühendisliğini eksper olarak da duymak mümkün. Ancak zamanla bu karmaşa azalacak. Hatta yurt dışındaki risk mühendisliği birimlerinin Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Kaynak Mert Üçok, risk mühendisi.